Şimdi şu soruyu sormak istiyorum. Canlı yayında bunun cevabını almak istiyorum.
Evet.
Çok e, güzel bir kelimen var aslında. Bunu çok güzel anlatan bir cümlen var senin. Şimdi biz e, yerel halk e, diyeyim. Şimdi ben de kendimi yerel halk olarak e, adlandırdığım zaman yerel halk olarak biz çok korkuyoruz.
Evet. Tabii ki.
Çok fazla yatırımcı gelmesinden korkuyoruz. İşte artık Kıbrıs Türk'ünün kalmamasından korkuyoruz. Tabii ki bunda da haklı sebepler var. Bunun için de aynı, ayrıyeten izleyicilerimize de bunu da söyleyelim. Tabii ki de bunda haklı bir sebep vardır. İnsanların kendilerinin azınlık olarak görmek istememeleri bu topraklarda doğmuş, büyümüş insanların en doğal hakkıdır diye öncelikle bunu bir e, belirtelim.
Evet.
Buna nasıl bir, e, ben desem ki Bulut e, inanılmaz yatırımcı geldi, artık biz burada azınlık halde kalıyoruz. İnşaat sektörünün devlerinden bir e, firmanın sahibi olarak ne nasıl bir şey söylersin bana?
Şimdi çok güzel bir soru sordun. Harika bir soru sordun. Ben tüm halka şunu söylemem lazım. Biz iki bin dörtte ne dedik? Barış'a evet dedik. Avrupa Birliği'ne girmeye evet dedik. Hem de yüzde yetmiş civarlarında evet dedik. Biz Avrupa Birliği'ne bugün girseydik, dünyanın Avrupa Birliği vatandaşı olan her insanı buraya gelip sorgusuz sualsiz, izinsiz yatırım yapabilirdi. Nasıl biz İspanya'ya gidip hiç kimseye sormuyoruz, bir arazi alıyoruz, götürüyoruz, devlet planlamaya veriyoruz, çiziyoruz ee, ve onu onaylatıyoruz ve kimse bize herhangi bir bakanlık kurulu izni, herhangi bir izin gerekmiyor.
Yani kontrol, evet.
Kontrol gerekmiyor çünkü biz Avrupa Birliği vatandaşı olduğumuz için oralara gidebiliyoruz ya. Biz burada da Avrupa Birliği vatandaşı olsak bütün dünyadaki insanlar buraya gelir ama tek bir fark var. Onu da göz ardı etmemek lazım. İşte Avrupa Birliği ülkesine de Avrupa Birliği'nden destek geliyor. Sosyal devlet yapısını iyi kurmuşlar. Bakın, yatırımcıdan korkmayalım. Yatırımcı bize zarar vermez, Kıbrıs Türk'ünü daha da zenginleştirir aslında. Ama korkacağımız tek bir şey var. Eşitsizlik, adaletsizlik biraz arttı. Yani e, dağılım biraz değişti. Bazı insanlar çok para kazanıyorlar. Mesela müteahhitler, otel sahipleri, üniversite sahipleri, ne bileyim büyük işletme sahipleri iyi paralar kazanıyorlar. Ama halkın geneli, memurlar sıkıntı çekiyor. Bunu düzeltmek lazım.
Evet. Biz buna alışık değiliz bu ülkede.
Yatırımcıdan korkmadan oradan aldığımız parayı doğru yerlere düzgün bir şekilde planlama, planlama yaparak halkın refah seviyesini yükseltmemiz lazım.
Evet.
Kesinlikle burada katılıyorum. Çünkü biz çocukken benim babam polis memuruydu. Yan taraftaki arkadaşın daha küçük bir dükkanı vardı, örnek veriyorum komşumuzun. Ee, bu kadar işler büyük değildi ve hepimiz okula yürüyerek giderdik. Hiçbirimizin cep telefonu diye bir şeysi yoktu. Desmart diye bir şey yoktu.
Hı hı.
Ne bileyim Digital diye bir şey yoktu. E, klima yoktu. Anlatabildim mi? Herkesin evinde elektrik parası belli bir düzeyde geliyordu. Özel okul yoktu. Herkes okulun çocuğunu devlet okuluna gönderiyordu. Herkesin çok fazla arabası yoktu. Biz o zaman iyi hatırlıyorum, haftada bir E, Güzelyurt'ta kaldığım için ben Şah Restoran vardı mesela.
Hı hı.
Babam biz işte haftada okullar tatil olduğu gün ya cuma günleri ya cumartesi günleri Şah Restorant'a giderdik. Hep evde yemeğimizi yerdik. Giderlerimiz çok azdı. Çocuklarımızın iPad'i yoktu. Bizim iPad'imiz yoktu. O zaman yani biz çocuktuk. E şimdi bakıyorum yeni düzene. Her çocuğun iPad'i olması lazım. Çünkü gerçekten onlar için ihtiyaç. Çünkü o çocuk başka bir arkadaşıyla görüştüğünde konuştukları şey ya Fortnite'dır, ya ne bileyim PlayStation'dır, ya o tür oyunlar, ondan geri kalırlar.
Evet.
O yüzden iPad'leri olması lazım. Evlerinde ne bileyim e, dijital bir yayın olması lazım. İnternetleri olması lazım. Cep telefonları olması lazım. Artık insanlar daha fazla dışarıdan yemek yiyor. Yani çok fazla artış oldu insanların giderlerinde.
Yani biz aslında kendi yaşam standartlarımızı kendiliğinden yukarı doğru çektik ama bu yaşam, evet, yaşam standartları artık gelirimizi karşılamıyor, doğru mu?
Yani bu otomatik olarak, çünkü dünyayı görüyoruz artık, teknoloji gelişti ya. Evet, yaşam standartları geliştiği için bütün dünyada onlardan mahrum kalmak yerine insanlarımızı bunları daha kolay ödeyebilecek bir pozisyona getirmek lazım. Ben buna, bunu savunuyorum. Yani onu yükseltmek lazım. O refah seviyesini yükseltmek lazım.
Evet.
Onu nasıl yapabiliriz? Yatırımcıdan korkmayacaksınız. Dış yatırımcılar gelsin ama paralarını ödesinler. Anlatabildim mi? Vergiyi toplamak lazım. Ve sosyal devlet yapısını geliştirmek lazım. Sosyal devlet yapısı nedir? Ticarete aklı basmayan insanları da zengin durumuna getirmektir. Bu Danimarka'da, Letonya'da, dünyanın birçok ülkesinde, Amerika'da gelişmiş, gelişmiş, gelişmiş ülkelerde bu yerine oturmuştur.
Acaba bizdeki eksiklik bundan mı kaynaklanıyor biraz? Doğru.
İnsan hakları çok iyi, hukuk sistemi çok hızlı çalışıyor. Bunlardır insanları daha e, refah içerisinde ve mutlu kılan.
Refah içinde yaşatan. Evet.
Mutlu kılan. Bugün işte yaşıyoruz, trafikte birçok problemler yaşıyoruz. Yolda, sokakta problemler yaşıyoruz. Türkiye'den su geldi, iyi dağıtamıyoruz. Elektrik hala daha çok büyük problem. İnternetlerimiz çekmiyor. İnsanlar bunları görünce, insanlar gördüklerinden mahrum kaldıkça sıkıntı yaşıyorlar.
Bir de bunun parasını ödeyip bunun karşılığını alamayınca daha büyük de sıkıntı yaşıyorsun.
Daha büyük, daha büyük sıkıntı yaşıyorlar.
Doğru.
Bunları aşmak lazım. Bunları aşmak için de ben bir ara siyasete merak saldıydım. Bir daha herhalde girmem ama o siyaset <laughs> bir daha girmem herhalde.
<laughs> Şimdi tam soracaktım bir daha girer misin diye.
Ee, ama o zaman hep bunu dedim. Mesela dedim ki teknolojiye yatırım yapalım. Teknolojinin önünü açın. Mesela deyin ki kardeşim, e, teknolojik yazılımlar yapan bu tür şirketlere, Google gibi veya birçok şirket gibi, Google olmasa dahi birçok şirket var dünyada artık dev olmuş ve bunlar ta gidiyorlar Pakistan'da, Hindistan'da, oralarda, buralarda yazılım yaptırıyorlar. Pandemide de gördük ki insanlar artık daha güzel yaşayabilecekleri bir yerde çalışmak istiyorlar. Buraya kurun siz merkezleri.
İndirimler getirin, vergileri indirim getirin, sosyal sigortalarına indirim getirin. Bu insanları buraya çekin. Bu insanların buradaki harcamalarıyla refah seviyesini yükseltin. Made in yok, made in yok.
Yok.
Made in olmadığı için yani bu ürünlerin üzerine bir şey vuramıyorsun, burada üretiliyor.
Kendi içimizde kalıyor.
Dünyanın her yerine satabilirsin bu ürünleri. Bu tür alternatif yöntemlere gitmemiz lazım. Sadece büyük otellerde turizm yapmamak lazım.
Peki bu tür alternatif yöntemlere girebilmek için e, Kıbrıs'ın tanınması gerekir mi yoksa bu değil mi?
Hiç gerekmez. Ne gerekir? Yani burada yazıyorsun sen. O programı nerede yazarsan yaz. İstediğin yere götür. Made in'ini git. Ekstra bir şirket kuruyorlar. Ee, Amerika'dan tescil ettiriyor.
Hallediliyor.
Başka yerden tescil. Burada ama üretilsin onlar. Bakın teknoloji üretimi olsun. O zaman ne olur? Bizim çocuklarımız da oralara gider. O şirketlerde çalışır, teknolojiyi öğrenirler. Dünya ne yöne doğru giderler. Hem kendi halkımızı iyi yönde geliştirmiş.